<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ezo ile beraber Minies versus Giant oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selam abla. <laughs>
Ay, fight back'lisini seçin. Bak, şunu seçin.
Nereyi? Bunu mu?
Studio apartment. Studio apartment. E, basın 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 basın.
Herkes bastın arkadaş.
Bakayım. En iyi bağışçı. Sen...
Ay şu benim sevgilim ya.
Hayır, o benim sevgilim.
Ya o benim sevgilim.
Ezo ben değil, başkası oldu. Sonrakinde sen olacaksın çünkü e, sonrakinde seni gördüm. Hadi hadi. Hadi seç. Arkadaşlar burada çok güzel saklanacağım bir yer biliyorum. Tabii ki de kitaplık. Çünkü ora, orada bir kırmızı kitap var ya, oranın arkasına saklanınca sizi hiç bulamıyor. Dev geliyor arkadaşlar, kaçın. Uy. Sorry. Sorry. I'm sorry, dev orada, dev orada, dev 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 orada.
Birisi öldü mü?
Evet öldü, yanda yazıyor işte. Öl, bir kimin öldüğünü yani. Kapı enter dedik.
Ben öldüm.
Ben ölmedim, beni şey.
Sen izlemeyeceğim Halil.
Neden?
Çünkü ben pinkini yapayım Helin.
Tamam tamam, par pikuy yap, pikuy. Pikuy mu onun adı lan?
Parkur evet.
Pikuy nedir kardeş? Oh, hayır hayır ay. Oh, sorry, sorry.
<clears throat> Tarih nedir?
No no no. Hayır. Sakın öldüreyim deme. Oyunda iki kişi var. elli canım götürdün. Ay, ee, öldüm. Teh. Öldüm ya. Miba.
<laughs> Ben gizli bir yere saklanıyorum. Sakın beni takip etme.
Ezo dur, ben parkur yapıyorum. Parkur yapıyoruz.
Şu benim sevgilim değil.
O zaman o en iyi başçıysa ben de en iyi oyuncuyumdur.
O, be, o benim aşkım. O benim.
Bu koltuk da benim sevim. Koltuk. Koltuk seveyim. Fight back listini seç. Yani şunu. Seç seç. Fight back. Fight back. Fight back. Basement.
Benim arkadaşım ya.
Fight back listini.
Biliyor musun?
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben fight back listini iki kez bitirdim. Yani.
Hmm. Kiyosan Giant.
İnşallah silahlı olur.
Oo.
Hmm,
Silahlı olur derken ben, ben, ben değil. Ben değil. Yanında ben vardım. Tüh be. Yoksa Ezo Ezo'nun ağzına çığmalacaktım ayağımda. <laughs>
Bu sefer silahlı.
Çünkü fight back listini seçtiler. Vurun arkadaşlar, vurun. Aa, bana geliyor, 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 bana geliyor. Benim üstüme yapmadı, benim üstüme yapmadı, benim üstüme yapamadı. Oh, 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 ah! Öldüm. Beni çok iyi, çok güzel bir yerde doğurdu oyun. Aferin sana oyun. Çok güzel bir yerde doğdum.
Nerede?
O yüzden. Ö Evet.
Can az kaldı.
Çabuk vurun arkadaşlar. Minikler kazansın. Sıfır. Minikler kazandı.
Ben kazandım. Çünkü ben çok vurdum.
Arkadaşlar. Ben de kazandım. Ben de vuracakken öldüm ama. Ben bu arada çok vuruyorum arkadaşlar. Parkur tamamlıyorum. Uy. Hadi attık. Herkes benim seçtiğimi seçiyor. Nedense. Yine bitirdim parkuru. Bitirdim. Yay.
Bu arada ben, bu adam benim sevgilim.
Oh, sen dev olacaksın. Ee, sen değil, başkası oldu yine. Bu çocuk çok kolay be. <laughs> Bu çocuk benim işim. Bu çocuk benim işim he. Bak ben nereye gideceğimi çok iyi biliyorum. Şuraya gideceğim. Arkadaşlar çünkü burada beni hiç bulamıyor. He. Haberiniz olsun. Onlar nasıl oluyor bu arada? Oha lan, dev hemen bana geliyor, ekstra dev. Yok gelmemiş.
Beni bulamadı.
Ben çünkü buradayım. Ama çöp de seni ezebilir. İğrenç dev. <laughs> İyi.
Çok dev.
Köfte. Ay bunun saçı çiğ köfte gibi. Canım çiğ köfte çekti şimdiye. Koma geneden alacağım. Ah!
Öldün mü?
Haha. Ölmedi. Bana fırlatamadı ki. Bana fırlatamadı ki. Bana fırlatamıyor çünkü çok güvenli bir yere geçtim.
Sen öldürmedin değil mi? Ekstra devin gelişi ve benle uğraşı. Uğraşması. Uh. Birisi öldü, sen mi öldün yoksa? Oh my god.
Yok. Ben öldüm.
Evet ama ben çok güvenli bir yerde saklanıyorum. Bu yüzden o kadar güvenli bir yerde saklanıyorum ki dans edeceğim. Dev beni bulamıyor ki. Nay, nay. <laughs> Bir kişi kaldı, o da benim değil mi?
Bakayım. Aa, gerçekten bir kişi.
Evet. Gerçekten bir kişi kaldım. Nasılsa da. Boş verin arkadaşlar.
Ezo gitti babana de ki baba de, ba, babaannem gibi ne zaman götüreceğim? Saat iki buçuk olmuş.
Hadi o zaman.
Hadi bir söyle de. Hadi yavrum.
Bakalım bakalım.
Bak uyuyakalır da bize gidemeyiz Hadi bir söyle de.
Bakalım bakalım.
Şey, sen söyle.
Ben söylemem bak bağırır ya. Benim bağırır ya.
Bu sefer sen, sen yürüsene.
Hadi.
Görürsem de beni yapabilir.
Ezo geçen gün geçen gün bağırdı ya.
Çünkü öldürebilir.
Kalk kalk deyince onun için ben söylemek istemiyorum. Sen söyle. Hadi bir. Söyle bak. Hadi. Baba saat iki buçuk olmuş.
Beni bulamadı ki, beni bulamadı ki, beni bulamadı ki, de beni bulamadı ki.
Gelsin de bakalım.
<laughs> De beni bulamadı ki. elli altı, elli beş, elli dört, elli üç. O kadar az saniyesi kaldı ki sıfır dakikası kaldı devin. Oo, tam atıyordu. Ama atamaz ki. altmış beş canım kaldı.
Açma.
altmış beş canım kaldı. Oh my god.
Kaldırdı mı?
Kaldırdım.
Bağırmadı mı sana?
Babacığım.
altmış beş
Açabilirsin.
Açtım.
canım kaldı.
He. Tamam biliyorum. E, dün de bizdeydi zaten.
altmış.
<laughs> Hadi otur güzelce oyun oynayalım.
Oha, otuz canım kaldı arkadaşlar. otuz canım. otuz canım kaldı.
Aysun nerede?
Çok az canım kaldı arkadaşlar.
Ha, bu uzanıyor gibi uzandı.
Ee, nasıl öldüm? Bilmiyorum ama. Neyse bu dev kazandı.
Kimler kazandı?
Ben kaybettim maalesef. Çünkü canım otuzdu. Vay yaramaz dev. Ana şu kız çok güzel.
Ama yüzü sevgilim.
Hadi gel fight beklesin Aktiki seç yani. İnşallah sen dev olursun. <laughs> Bağış on Robux mu? Oha, beş bin Robux bağışta mı? Bağışlamam ha ha. Ezik oyun.
İnşallah ben dev olurum. Amin.
Evet. Aha, Ezo ile başladığına göre Ezo olacak kesin. Ben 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 mi? Hayır ya, ben de değil. Ezo da değil. Başkası oldu.
Ya ben bunu ko ya geçerim.
Biraz sessiz olun.
Ben de Fight Back. Tamam, Fight Back'li. Seni hemen tamamlamamız için arkadaşlar vurun vurun vurun. Vurun.
Ya ben hemen öldüm.
Oy. Vurun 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 vurun. Arkadaşlar vurun. Ay canım kalmadı. Uy, beni yakalamadı ki. Uy. Hayır. Ben şuraya gidersem. Lan dünyanın dışına düştüm. Tüh. Dünyanın dışına düştüm.
Hey salam. Fanlıyım. Selen. on Robux mu yoksa bin Robux mu?
Bin.
Çekiyor. Çekiyor. Kanalımın like on bin olmasını istiyor. on, on bin. on bin like mi yoksa on like mi?
On bin like. Hadi o zaman videoyu bitirelim. Gel yanıma.
Tamam.
Yanıma gel.
Yani.
Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye.